Ne? Bilmiyorum. Bu Tung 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 Sahur mu? Evet ve balerin Capuchina. Hey, sopayı bırak. Kızlara zorbalık yapamazsın. Ah, bize geliyor, koş. Ama bu nasıl olabilir? Onun peşimizden koştuğunu gördüm. Yine Balerina Cappuchina'nın peşine mi düştü? Zlata, dur. Ne? Bekle, buraya gel. O gitti. Muhtemelen Balerina Cappuchina'nın yanına döndü. Ona yardım etmemiz gerek.
Kimin yardıma ihtiyacı var? Selena, benim. Neden bu kadar korktun?
Anne, bir şey oldu. Çok kötü bir şey.
Evet. Kahretsin, burada patlamış mısır yok. Tamam, korkunç hikayeyi anlat.
Tung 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 Sahur Balerina Cappuccino'yu kovalıyordu. Ona yaklaştı ve sopasını aldı. Onu durdurmaya çalıştık ve bizi kovaladı ama sonra kayboldu. Sanırım Balerina Cappuchina'nın yanına döndü anne.
Hangi balerin?
Balerina Capuchina.
Kulağa garip geliyor bu. <laughs> Ama doğru.
Ama doğru.
Size inanıyorum, inanıyorum. Hadi balerinin yanına gidelim.
Orada.
Peki, nerede?
Bilmiyorum, buradaydı.
Hmm, peki. Muhtemelen Tung Tung Sahur balerini kaçırmış olmalı evlenmek için.
Anne, bu komik değil. Onu sopayla ezmek istedi.
Hmm, eğer onu ezmek istediyse harekete geçmeliyiz. Bekleyin, evet. Hı hı hı. İşte. Bunu nerede görmüştüm? Ah, buldum.
Kimi arıyorsun anne? Siren kafasını mı?
Siren kafası. Hmm, daha da iyisi Anormallikler Departmanı.
Öyle bir yer mi var?
Tung Tung Sahur ve Balerina Cappuccino varsa, gerçek hayatta varsalar o zaman böyle bir departmanda olmalı. Alo, merhaba. Acil bir durumumuz var. Lütfen hemen gelin. Evet evet, koordinatları gönderiyorum. İşte bu kadar. Bekliyoruz. Ah, gönderdim. Gidelim.
Ah.
<gasps> Geliyorlar.
Spinero Golubiro orada mı çalışıyor?
Şey, evet, hemen bir anormalliği fark edebilir gibi.
Memur Spinero Golibiro üçüncü rütbe yüzbaşı.
Aa, memur Spinero Golibiro, sizi buraya çağırdık çünkü...
Şşş, her şeyi biliyorum.
Şey...
Bugün hava ne güzel. Bir tehdit yok. Hepinize iyi günler.
Hey, nereye gidiyorsun? Sorunumuzu henüz çözmedin.
Ne sorunu? Bir dava mı var?
Tung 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 Sahur Balerina Cappuccino'ya saldırdı. Sonra ortadan kayboldu.
Ha, her şeyi anlıyorum. Bu eşsiz bir vaka. Tung Tung Sahur çok zeki ve yakalanması zor ama benim geniş dedektiflik ağım ve mobil iletişim ve S M S gibi en son teknolojilerle onları kesinlikle bulacağım. Çünkü kanun kanundur ve vatan vatandır. Ve ben de benim.
Olayın olduğu yeri gösterebiliriz.
Aha, iyi, beni oraya götürün.
İşte.
Ah, anladım.
Ee, bir şey görüyor musun? Bir yerlerde parmak izleri falan olmalı bence, öyle değil mi?
Evet hanımefendi, o yöne giden izler görüyorum işte, o yöne giden izler.
Harika, peşinden gidelim.
Balerin ve Sahur'un izleri.
Bakın.
Spinero Golibiro nerede? Ah, tamam. Çok sinirlisin, bana vurmaya çalıştın.
Abartma canım. Beni yanlış anladın. Hepsi bu.
Sessiz olun, bizi fark etmesinler, çabuk. Abartıyor muyum yani?
Canım sana asla zarar vermem. Sadece elimi uzattım. Hepsi bu. Bu kadar işte.
O kız olmasaydı fincanımı paramparça ederdin.
Benim sayemde balerinin fincanı kırılmadı, gördünüz mü?
<laughs>
Özür dilerim, bir daha yapmam. Söz veriyorum.
Bilemiyorum, senden korkuyorum.
Bak, af diledi. Çocuklar, balerin olsaydınız onu affeder miydiniz peki?
Yorumlara yazın. Hayır, bu ilk kez kontrolünü kaybetmen değil.
Bir şekilde onları barıştıralım.
Bilmiyorum çocuklar, kavga onlar için normal bir şey olabilir. Hmm, bence onların da insan gibi duyguları var.
Anne, sen psikologsun. Barışmalarını sağla.
Pekala, elimizde ne var? İki yetişkin sevgili ama biri çocuk gibi davranıyor, değil mi? Hmm, e, tabii ki. Tung Tung Sahur çocukluktan çıkamıyor. Balerin Cappuccino'nun oyuncağı olduğunu düşünüyor ve kimse onun oyuncağıyla oynamasını istemiyor, kıskanıyor. Tamam, onlarla konuşmaya çalışacağım.
Aa, pardon, konuşmanızı duydum. Yardımcı olabilir miyim? Size yardımcı olmak isterim.
Sen kimsin?
Aslında siz daha uygun olur bence, öyle değil mi?
Bana ders verme, çok geç.
Ah, hadi ama öğrenmek için asla geç değildir.
Yani bana bir kütük olduğumu mu söylüyorsun? Eğitim almaya uygun değil miyim?
Yanılıyorsun. Pinokyo bile okula gitti ve o çok kibardı, değil mi?
Tamam, sen bilirsin.
Olamaz, anneme yardım etmeliyim.
Ne? Beni tehdit mi ettin? Aa!
Kimse kimseye vurmamalı. Balerin senin malın değil. O bir insan ve sınırlarına saygı gösterilmeli. Ve sen çocuk gibi davranıyorsun. Kimse seni böyle sevmez. Anne, iyi misin peki?
Evet, iyiyim. Ama balerin nasıl bilmiyorum. Baksana. Öldü mü yoksa o?
Öldü mü yoksa o?
Aa, hayır, merak etmeyin, hayattalar, yakında uyanacaklar. Ben onları götüreceğim. Bir daha buraya gelmeyecekler. Siz rahat olun.
Bunca zamandır neredeydi?
Sen bunca zamandır neredeydin?
Ben mi? Aa, izleri inceliyordum. Burada beklenmedik şekilde çok fazla iz vardı.
Yani şimdi onları alacak mısın?
Evet.
Sahur artık balerine zarar veremeyecek.
Evet.
Evet de ne demek? Hayır demek istedin herhalde.
Evet evet, her şey yoluna girecek, eveti bu.
Biraz tuhaf biri.
Kızlar merak etmeyin, o halleder. Sevgili takipçilerimize selam göndermeye başlayalım. Henüz selam almadıysanız adınızı, ülkenizi ve yaşınızı yazarak bizlere yorum bırakın. Hadi kızlar, takipçilerimizin isimlerini okuyalım. Şimdi Çanakkale'den Ece'ye selamlar.
Uzun Köprü'den Ahmet'e selam, İran'dan Bahadır'a selam.
İlar. Bursa'dan Seda'ya selam.
Mahmut'a selam, Ecrin'e selam.
Suya çok selamlar. Seni seviyoruz.
Aysuda'ya selamlar, seni çok seviyoruz. Pelin Su selamlar. Kendine çok iyi bak.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izleyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Anne, Squid Game oyununun üçüncü sezonunun çıkıp çıkmadığını biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok, araştır.
Hayır, henüz çıkmamış. Sadece bir resim buldum. Squid Game bebeği burada çok havalı. Görmek için sabırsızlanıyorum.
İnsanların beni sabırsızlıkla beklemesi hoşuma gidiyor.
Hayal görmüş olmalıyım. Ne olur ne olmaz diye kapatsam iyi olacak. Anne, bu da ne böyle?
Selena, ne oldu?
Selena, yavaşça yanıma gel. Selena. <laughs>
Anladım. Düştüğümde eğlendiniz.
Ah, ah.
Ha ha, bu çok komik. Oynamaya devam edelim mi?
Ah, hayır, oyun oynamıyoruz.
Kimse sana sormadı bunu. Hmm?
Neden sormuyorsun? Kendin söyledin, oynamaya devam edelim dedin.
Anne, onu kızdırmasan iyi olur. İstediğini alacak.
Ne istiyor?
Oynamak.
Hmm.
Kız haklı, oynamaya geldim ve başka seçeneğiniz yok. İsimleriniz nelerdir?
Benim adım Irina.
Ve ben Selena.
Odanın her yerinde video kameralar var. SelenaSun Show İspanyol kanalında canlı yayındasın. Bu yüzden bizi tehdit etmeni tavsiye etmem. Çünkü çok fazla tanık var şu an. Selena, o ne yapıyor ya şu an?
Kameralarımızı inceliyor.
Anladım ama bunu gözleriyle nasıl yapıyor ki?
Anne, senin neyin var, çok kolay. Bir gözünle sola, diğeriyle sağa bakıyorsun. Aynen böyle.
Nasıl yapıyorsun bunu? Oldu mu?
Hayır.
İnsanların bana yazmasını gerçekten çok seviyorum. Abonelerinizle tanışmak istiyorum. Eğer size gelmemi istemiyorsanız herkes bana merhaba Squid Game bebeği ve adını yazsın. Beğenileri ve abonelikleri gerçekten çok severim. Acele edin. Zaman azalıyor.
Zemin nereye gitti?
Ah, biliyorum. Bu sadece bir illüzyon.
Harika, şimdi kontrol edeceğiz. Hadi bakalım, devam edelim.
Evet, oraya atla. Orada bir uçurum olduğunu kanıtla.
Sen akıllısın ama ben de aptal değilim. Bu köprüyü geçmek için bir dakikan var. Zaman başladı.
Anlamadım. Her biri için bir dakika mı yoksa tek bir dakika mı?
Anne, acele et. Zaman çoktan başladı. Dikkatli ol.
Ha! Ha!
Anne, dikkatli ol.
Ah, köprü çatlıyor. Ah! Ah!
Aa, Selena şimdi nasıl geçecek? Ona yeni bir köprü mü yapacaksın?
Hayır, bu testi ikinizin de geçmesi gerekiyordu. Ben de zekiyim.
Ama bu adil değil. Başaramayacağım.
Selena, kızım hızlan. Yine de, yine de bunu zorunda değilsin, atlama.
Ha.
Selena ne kadar da beceriklisin ya. Vay canına bak. Zemin yepyeni gibi oldu. Tamirat yapmak zorunda değiliz. Squid Game bebeği, senin testini geçtik. Sen de bizimkini geç.
Sizin testiniz nedir?
Abonelerimize merhaba demek için on saniyen var.
Samantha sekiz yaşında Kolombiya merhaba. Naomi on yaşında İsviçre merhaba. Ayça dokuz yaşında Türkiye merhaba.
Peki, bunu yaptın sayalım, öyle mi?
Hı hı.
Çocuklar, eğer hala merhabanızı almadıysanız hemen şimdi yorumlara adınızı yazın. Bu çok önemli.
Aslında gitmeyeceğim. Biraz daha oynamak istiyorum.
Çok huzursuzsun. Çocuklar tıklayın ve diğerlerini Squid Game bebeğin şehirde olduğu konusunda uyarın.
Ve oyunlarda Squid Game bebekle oynamak istiyorsan yorumlara yaz.
Kamerayla konuşmayı kes. Kırmızı ışık, yeşil ışık oynamak istiyorum.
Tamam, hadi oynayalım. Selena, hadi gidelim gel. Selena, bir fikrim var. Bir telefona ihtiyacım var.
Tamam, alacağım.
Oh, iyi.
Beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Fark etmediğimi mi sanıyorsunuz? Ne yaptın sen şaşkın kadın? Ne yaptın sen? Aileme ne söylemeliyim şimdi?
Onlar kardeş mi?
Sanırım öyle. Evet.
Lazerlerini kullanmamalıydın.
Ve eğer sen annemi vursaydın ben yetim mi kalacaktım?
Üzgünüm, kendimi kaptırmışım.
Hadi ağlama ve hemen kardeşini alıp hastaneye götür.
İşte böyle çocuklar, nazik olun, öfkenizi asla dışa vurmayın ve sevdiklerinize iyi bakın.
Ve daha fazlasını istiyorsanız beğene tıklayın.